kırk dördüncü Bölüm. Ebu Talib'in yeğeni Ebu Seleme'yi himayesine alması müşriklerce pek hoş karşılanmadı. Mahzum kabilesinden bazıları onu buldular. "Ya Ebu Talip" dediler. "Kardeşinin oğlunu himayene aldın, ses çıkarmadık. Ama bu defa hiç olmazsa Ebu Seleme'yi olsun bize bırakman lazım." "Çok şey" diye cevap verdi Ebu Talip. "Muhammed benim kardeşimin oğlu. Ebu Seleme de kız kardeşimin oğludur. Bana himaye isteğiyle gelmiştir. Kardeşimden birinin oğlunu himaye etmeyeceksem diğerini ne diye himayeme alayım? Hem kimi himayeme alacağımı ben size mi danışacağım?" Gelenler tekliflerinde ısrar ediyorlar. Bu defalığına olsun Ebu Seleme'den vazgeçmesini istiyorlardı. En sonunda Ebu Leheb gayrete geldi. "Artık siz çok oluyorsunuz" dedi. "Bu ihtiyara verdiğin sözden dolayı bu kadar tenkit etmeye, bu kadar baskı yapmaya hakkınız yok. Benim kafamı kızdırmayın. Şimdi ya siz bu işi burada keser ve defolup gidersiniz yahut ben de onunla birlik olurum. Muhammed'i yaptığı her işinde desteklerim. Maksadına ulaşıncaya kadar yardımcısı olurum." Ebu Leheb'in gözlerinden alev fışkırırcasına sinir içinde yaptığı bu tehdit adamların seslerini kesti. "Gidiyoruz. Dediğini yapıyoruz ey Ebu Utbe" dediler. Ebu Talip kardeşinin kendisine arka çıkmasından pek memnun olmuştu. Bu konuda memnuniyetini dile getiren bir kaside söyledi. Beraberce yeğenlerine yardımcı olmaya teşvik etti onu. Ama Ebu Leheb bu teklifi kabul ettiğini gösteren bir davranışta bulunmadı. Abdullah bin Mesud, Ebu Ubeyde bin Cerrah gibi bir iki kişi kimsenin himayesine sığınmadılar. Geceleyin gizlice şehre girdiler. Kimseye sığınma imkanı bulamayanlardan Sel bin Hişam, Ayyaş bin Ebi Rebiya, Hişam bin As, Abdullah bin Süheyl ve daha birkaç kişi yakalanarak hapsedildiler. Osman bin Affan'ı ve hanımını himayesine alan Ebu Uhayhan'ın oğlu Halid'e sonu gelmeyen eziyetler çektirdiği, "Bu hastalıktan kalkarsam artık Muhammed'in tanrısına ibadet edilmeyecektir, onların haklarından geleceğim" dediği bilinen bir gerçek. İşte cahiliye devrinin içinden çıkılmaz sahnelerinden biri de bu.
Bu arada Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Asr suresi indirildi. Asra yemin olsun ki insan hüsran ve ziyandadır. Ancak yemin eden, salih ameller işleyen, birbirlerine hakkı tavsiye eden, sabrı tavsiye eden insanlar felaha ve saadete ererler. Sevgili Peygamberimiz sabırla ilgili olarak arkadaşlarına şunları anlattı. Allah Teala cenneti ve cehennemi yarattığı zaman Cibril-i Emin'i cennete gönderdi. Orayı bir gözden geçir dedi. Cebrail cenneti gidip gördükten sonra Rabbül Alemin'e döndü. Senin izzet ve şerefine yemin ederim ki onu duyan herkes mutlaka oraya girecektir. Daha sonra Allah Teala emretti. Cennetin etrafı nefsin arzu etmediği amellerle çevrildi. Tekrar Cibril'e, git bir daha bak buyurdu. Bir defa daha gitti, gördü ve döndü. Şanına yemin olsun ki oraya hiçbir kimsenin girmeyeceğinden korkmaya başladım dedi. Cehenneme git ve bir de oraya bak. Cebrail gitti ve döndü. Şanına yemin olsun ki orayı duyup da gitmeyi arzu edecek bir fert bulunmaz. Daha sonra Allah Teala emretti. Cehennemin etrafı nefsin arzu ettiği şeylerle donatıldı. Cebrail'e, bir daha git bak dedi. Gitti, baktı ve döndü. Şanına yemin ederim ki hiç kimse oradan kurtulamayacak diye içim korkuyla doldu dedi. Bunlar cennetin kazanılması için gösterilmesi gerekli olan sabır hakkında bir fikir veriyordu diyenlere. Bu arada Suhayb bin Sinan, Resulullah aleyhisselamın şu buyruğunu uzun yıllar sonra bile aynı tazeliğini muhafaza edecek şekilde kalbine yazdı. Müminin içi şaşılacak derecede güzeldir. Çünkü onun her hali şayet değerlendirmesini bilirse kendisi için hayırdır. Bu da sadece müminlere mahsus olan bir meziyettir. Çünkü mümin sevineceği bir neticeye ulaşır. Nimete kavuşursa şükreder. Bu onun için hayırlıdır. Başına bir bela gelirse sabreder. Bu da onun için hayırlıdır.
O gece müminlerin pek çoğu yataklarında uyumaya çalışırken Eftal-ı Enbiya'nın şu sözlerini sanki kendi sesinden dinler gibi oluyorlardı. Bir Müslümanın başına yorgunluk, hastalık, düşünce, keder, acı ve kaygıdan tut da diken batmasına kadar kendini rahatsız eden her ne gelirse Allah Teala onları o Müslümanın hatalarına kefaret yapar. Ama netice ne zaman alınacak? Sabır devri ne zaman bitecek? Huzur devri ne zaman başlayacak? Tepeler hep birbirini mi kovalayacak? Bu yolun hiç düz gittiği, inişlerin başladığı görünmeyecek mi? Gönüller yakın zaman önce indirilen İnşirah suresine takıldı. Hiç şüphe edilmesin ki zorlukla birlikte bir kolaylık vardır. Yine şüphe edilmesin, zorlukla birlikte bir başka kolaylık daha vardır buyurmuştu. İhtimal ki bu kolaylıklardan biri dünya hayatında ileride ulaşılacak olanı, diğeri de ahirette müminleri bekleyen cennet hayatı. Ama her ne olursa olsun, tutulan yol doğru, gidilen yön Allah rızasına yönelik. Akıl bu yolu emrediyor. Vicdan bir başka yöne gitmeye razı olamıyor. Bugün kudret ve kuvvet müşriklerde ama onların akla ve mantığa uymayan hallerine yine müminlerin vicdanları sızlıyor. Allah'ım onlara hidayet yollarını göster. Onların da bu bataklıktaki çileleri dolsun. Niyazları gece karanlıklarında yüce dergaha doğru en halis niyetlerle yol almaya devam ediyor. Bu surenin gelmesinden sonra bir araya gelen müminler konuşup görüştükten sonra ayrılırken bu sureyi okuyarak ayrılır oldular. Bugüne kadar çekilen çilenin haddini hesabını Yüce Allah'tan başka kimse bilemezdi. Yarın bunlara tekrar ilaveler olacaktır. Ama bir gün fırtınalar duracak, serin, iç açıcı rüzgarlar esecek, boğucu dumanlar yerlerini tertemiz havaya bırakacak. Ebu Cehillerin saltanatı bitecek, Allah'ın şerefli kullarının söz sahibi olduğu günler gelecekti. Habeşistan'dan dönen ve kendilerine birer himayeci bulanlar rahatça gezip dolaşıyor, bulamayanlar alaya alınıyor, dövülüyor, hakaretlere uğratılıyordu. Bir zaman böyle geçti.
Velid bin Mugire kendisini ziyarete gelen Osman bin Mazun'u güler yüzle karşıladı, yer gösterdi. Osman oturduktan sonra söze başladı. Ey Abdüşşems'in babası! Senden bana tanıdığın himayeyi geri almanı rica etmek üzere geldim, dedi. Velid hayretle. Neden? Bir huzursuzluk çıkaran mı oldu? Memnun değil misin himayemden? Kimse beni rahatsız etmedi. Ancak ben de memnun değilim. Ama neden? Hem rahatsız eden yok, hem hoşnut olmuyorsun. Bana bunu bir güzel açıkla. Memnun olmayışım, dedi Osman, arkadaşlarımdan birçoğu hakarete uğrarken, dövülürken benim rahatça elimi kolumu sallaya sallaya dolaşmamdır. Ya onlar da benim gibi rahatça huzurlu yaşamalı, ya ben de onların hayatını yaşamalıyım. Bundan dolayı beni himayenden çıkart. Bana Allah'ın himayesi yeter. Velid, Osman'ın bu düşüncesini tuhaf karşılamıştı. Eğer gerçekten bunu istiyorsan, o zaman Mescid-i Haram'a git. Orada kendi arzunla benim himayemi reddettiğini açıkça ilan et. Çünkü ben, Velid verdiği himayesini geri aldı denilmesini istemem, dedi. Bu görüşmeden sonra beraberce Mescid-i Haram'a vardılar. Osman, Velid bin Mugire'nin ahdine vefa gösterdiğini, himayesini güzelce devam ettirdiğini, fakat kendisinin bu himayeyi reddettiğini ilan etti. Ve böylece himaye sona ermiş oldu. Velid de kısaca himayesini kabul etmediğini, himaye etmeyeceğini beyan etti. Oradaki halkı şahit tuttu. Osman oradan ayrıldı. Meşhur şair Lebib şiirlerini okuyor, etrafındakiler dikkatle, zevkle onu dinliyorlardı. Osman da durdu, dinlemeye başladı. Lebib okuyordu. Dikkat edin, Allah'tan başka var olan her şey fanidir, yok olacaktır. Doğru söyledin. Bu sözü Osman söylemişti. Başlar ona çevrildi. Lebid, tasdik edilmek suretiyle de olsa sözünün arasına girilmesinden hoşlanmamıştı. Okumaya devam etti. Her nimette eninde sonunda zeval bulacak, elden çıkacaktır. Yalan söyledin. Cennetin nimetleri zail olmayacaktır. Artık fazla oluyordu bu adam. Lebid dayanamadı. Ey Kureyş! Yemin ederim ki beni üzdünüz. Adeta bana sövdünüz. Ne oluyor? Kim bu adam? Nereden türedi? Bakma sen ona ya Lebid. Akılsız, beyinsiz bir genç. Kavminin dininden ayrılanlardan biri de bu. Bunu söylerken Abdullah bin Ebu Umeyye'nin tokadı Osman'ın yüzü üzerine indi. Gözü morarıverdi.
Sa'd bin Ebi Vakkas bu duruma seyirci kalmayı kendine yediremedi. O da Abdullah'a indirdi yumruğunu. Abdullah burnundan kan fışkırtan yumrukla sendeledi. Kavga daha fazla ilerlemeden araya girenler oldu, ayrıldılar. Osman'ın himayeyi reddetmesi üzerinden henüz bir saat bile geçmiş değildi. Velid onu bu halde görünce, "Ey Osman, ey kardeşimin oğlu, şayet himayemi reddetmeseydin bu iş olmaz, bu hale gelmezdin" dedi. Osman şu cevabı verdi: "Ben pişman değilim. Allah yolunda diğer gözümü de seve seve verebilirim. Ben Rabbimin ahirette vereceği mükafatı bekliyorum. Asıl o mükafatın elimden çıkmasından korkarım. Arzu eder misin? Seni tekrar himayeme alayım. Hayır. Ben sadece Allah'ın himayesini istiyorum." Velid Osman'daki bu düşünce ve inanca hayret etmekten kendisini alamadı. Ebu Bekir radıyallahu anh ara sıra Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ortaya çıkıp varlıklarını göstermeyi teklif ediyor. Nebi-i Muhterem Efendimiz, "Ya Ebu Bekir, bizim sayımız azdır" cevabıyla mukabele ediyordu. Hazreti Ebu Bekir'in ısrarları artınca Resulullah aleyhisselam dayanamadı, kabul etti. Mescid-i Haram'a geldiler. Müslümanların her biri kendi kabilelerinden olanların arasında yer aldı. Resulullah bir köşeye oturdu. Bu arada Ebu Bekir radıyallahu anh ayağa kalktı ve orada bulunanları yüksek sesle İslam dinine davet etti. Henüz başlamıştı konuşmasına. Derhal sağdan soldan sataşmalar oldu. Çeşitli sesler onun sesini bastırdı. "Söyletmeyin şu sahabiyi, verin cezasını." Kısa zamanda Hazreti Ebu Bekir'in sesi kesildi. Utbe ayağındaki ayakkabılarla onun yüzüne vuruyor, karnı tekmeliyordu. Kavga fazla sürmedi. Yerde baygın yatan Ebu Bekir'in burnu yüzünden ayırt edilemez hale gelmişti. Bu arada Mescid-i Haram'da kendi kabilelerinin arasına yerleşen Müslümanlara da hücum edilmiş, onlar da hırpalanmıştı.
Teym kabilesinden birkaç kişi Hazreti Ebu Bekir'i örtü içine koydular. Onunla evine taşıdılar. Hayatta kalacağına pek ümitleri yoktu. Daha sonra Mescid-i Haram'da bir ilan yapıldı. Şayet bu dayak sonunda Ebu Bekir ölürse Utbe Teym kabilesinden yakasını kurtaramayacaktır. Herkes bunu böyle bilmelidir. Yine Ebu Bekir'in yanına döndüler. Hala kendinde değildi. Ara sıra ona sesleniyor fakat cevap alamıyorlardı. Saatler geçti. Gün batarken birkaç kelime mırıldandığı görüldü. Resulullah ne haldedir? Adamların canı sıkıldı. Ölüp gidiyorsun, hala Muhammed'i düşünüyorsun. Ebu Bekir bunları duymuyordu. Tekrar dalmıştı. Annesi Ümmül Hayr'a döndüler. Sen ona bir şeyler yedir yahut sulandırıp içir dediler ve ayrıldılar. Bir zaman daha geçti aradan. Ümmül Hayr kaşıkla bir şeyler içirmek istiyor fakat ağzı açılmıyordu. Resulullah ne halde? Ümmül Hayr elindeki kaşığı ona yaklaştırırken, "Vallahi senin arkadaşın hakkında bir bilgim yok benim," dedi. Hattab'ın kızı Ümmül Cemil'e git ve haber getir. Ümmül Hayr yola çıktı. Said bin Zeyd'in evine vardı, kapıyı çaldı, açıldı. Kızım, dedi Ümmül Hayr, Ebu Bekir sana selam ediyor ve Muhammed bin Abdullah'ın durumunu soruyor. Ben ne Ebu Bekir'i biliyorum ne de Muhammed bin Abdullah'ı. Ama kızım beni sana o gönderdi. Hattab'ın kızına git dedi. Demiş olabilir ama ben dediğim adamları tanımıyorum. Ne halde olduğunu öğrenmek isteyen gider kendi görür. Pek hastadır kendisi. Gidecek halde değildir. Fatıma Ümmü Cemil bir hal çaresini buldu. Eğer istersen oğlunun yanına gidebilirim. Pek iyi olur. Beraberce çıktılar. Odaya girdiklerinde Ebu Bekir hala bitkin, baygın yatıyordu. Bir çığlık attı. Kafirler, fasıklar, seni bu hale getirdiler öyle mi? Dilerim Allah'a alsın intikamını.
Ebu Bekir'i hiç tanımadığını söyleyen kadının dili birden açılmıştı. Resulullah ne haldedir? Ümmü Cemil fısıldadı. Annen burada, sözlerimizi duyuyor. Annemden zarar gelmez, çekinme. Peki, sıhhatte ve selamettedir. Nerededir? Erkam'ın evinde. Gidip görmem lazım. Bu haline gidemezsin. Bu sözü iki kadın birden söylemişti. Vallahi Resulullah'ı görünceye kadar bir tek lokma yemem, bir yudum su içmem. Aradan birkaç saat geçti. El ayak çekildi. Sokaklara bir sükunet çöktü. Daha sonra Ebu Bekir iki kadının omuzlarına dayandı. Sürünen ayaklarıyla sokakları geçti ve Erkam'ın evine girdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gece yarısına doğru gelen Ebu Bekir'i bu halde gördüğü zaman içi sızladı. Eğildi, öptü. Mübarek kalbini büyük bir mahzunluk kaplamıştı. Anam babam sana feda olsun diye inledi Ebu Bekir. Bu benim için dert değildir. Ancak o fasık yüzüme vurdu. Bir iki nefes dinlendi ve devam etti. Benim şu annem, evladı hakkında pek hayırlı, pek şefkatlidir. Ona dua et ya Resulallah. Dua et ki Allah Teala'nın ona hidayet vermesi ve cehennemden kurtarması umulur. Dua edildi ve Ümmül Hayır oradan Müslüman olarak ayrıldı. Bir anda Ebu Bekir acılarını unutur gibi olmuştu. Resulullah aleyhisselam ara sıra ellerini açıyor, Allah'ım bu dine Ömer bin Hattab'la yahut Amr bin Hişam'la kuvvet ver diye yalvarıyor. Müminler bu duaya amin diyorlar. Meleklerin de bu duaya amin diyerek katıldıklarında hiç şüphe yok. Allah her şeye kadir. Onun kudreti karşısında olmaz diye bir şey yok. Peygamber Davud'un elinde demiri yumuşatan Yüce Mevla, dilerse taşları, demirleri yontacak sertlikte olan bu kalpleri de yumuşatır, ipek gibi yapıverir.
Aydınlığa Doğru programımızın kırk dördüncü bölümünü dinlediniz.